Arkadaşlar yine arkadaşlar bugün yanımda kanalı var. Bugün o da benim telefonumdan oynuyor. Ben sen neyi aldın? Sen şey al, neydi? Sen Piper al.
Okay.
Bu arada arkadaşlar bu Türk, yani bu İngilizce biliyor. Sanırım sıçtı. Arkadaşlar ben videoyu durdurmayacağım. Ben dur dur diyor ama ben durduramayacağım. Çünkü oyun devam edecek maalesef. Sağ ol Berro.
Benimki uzak atış olduğu için.
Tabii bunu uzaktan vurursan daha fazla adam öldürüyor.
Hı hı.
Daha fazla can hasar veriyor.
Piper'la. Hı hı.
Ha, Keriz öldü. Naber naber Keriz naber.
Gözde. Justin var.
Naber Keriz naber. Lan değmedi ki. Lan değmedi ki. Değmedi.
İki kişi bana saldırdı.
Woo. Berro sen ne yapıyorsun? Arkadaşlar o neydi ya? Berro kurşunların yanından sıyırır sıyırmaz sıyırır sıyırmaz geçti o. Ha. Helal olsun Berro lan.
Tek
Dur. Ben Jackie'yi almayacağım. Ben Nita'yı alacağım.
Frank alsana.
Frank.
Donduruyor ya.
Ama saniyesi var.
Hı hı.
Ya da ben de bir tane sakız alacağım ya. Sakız çiğniyordum da şey olmasın diye çiğnemeyecektim. Vazgeçtim. Canım istiyor. Berru da yapıyor. İyice canını çektirdi. Te şu canıma baksana Berru.
<laughs>
Hayvan gibi canım var.
Eyvah.
Hayvan herif. <laughs> Sen ne yaptın hayvan herif?
Ya. Arkadaşlar bu arada ben Tiki ile yani çok oynamadım. O yüzden
Aa, şu kerizi dondurdum.
biraz kötü oynayabilirim. 8 bitin yanına geldiğinde Allah'ım. İkisinin ortasında kaldım yani.
Ama üçüncü yer. Aynen.
Ben bunu çıkarırım. <laughs> Çıkarırım ne? Değiştiririm. Yes. Hazırım.
Ben Nita'yı alacağım ya.
Ben hazırım.
Ben de. Arkadaşlar yalnız canlı yayın yapar mıyız bilmiyorum ama sanırım bu videodan sonra bir yapalım Berru, ne dersin?
Olur, yapabilirsek. Çünkü ilk kez yapabiliriz.
Aynen. Yani bütün sese gel Laz, YBJ, Ümidi onlar filan yaptı. Deli gibi aksesuar var Keriz'in.
Yaparız. Sıkıntı yok.
Yaparız ama.
Dener dener dururuz. Bak ya. Oradan vurabiliyorsam ya. Ha, gidersin bu arada.
Ama bu 900 falan vuruyordu.
Orada birisi var mı?
Hı?
Birisi var mı?
Yok.
Var.
Ama Gale var. Ben de ölü diye anladım. <laughs>
Ölü değil. Allah'ım, burada bayağı güçlü savaşçılar var. Dikkat et. Dikkat. Dikkat dikkat. Brawl Stars'ta şu an <laughs> gibisi geçebilecek savaşçılar vardır. Dikkatinizi.
Ben buradayım. Ben kaçıyorum. Kaçan Z'yi. Kaçmayan Z'yi.
Kaç. Kaç kaç kaç.
Kalkanım var.
Tam şey yaptım. Bu çok güçlü bayağı.
Ama denge getirmesi çok zor ya.
Yes. Ama kendi dönüyor ya.
Aynen. Ben şuraya döneceğim.
Taktı. <laughs> Neyi taktıysa. Ya sakın ölme. Lütfen.
Öleceğim öleceğim.
Kesin. Neyse iyi. 7 kupa aldık.
Ben de.
Ben de
Ben buğulumu alsam ki ya. Dur ben burada bir videomu bir durdurayım arkadaşlar. Arkadaşlar ben buğulu aldım. Ama burada bir ok var. Ne acaba?
Bilenler yoruma yazsın.
Gösterdim bile. Bilenler yazsın yani.
Arkadaşlar, ben uzun zamandır video çekemiyorum. Tabletimde bir internet bozukluğu var. Bir de şarjı bitiyor hemen.
Benim telefonda da öyle ya. Telefon şarjı biterse
Yani buradan söylemiş olayım.
yani bence ya benim telefonumun da bataryası bitmiş. O eski telefon
Benim de tabletimin bitmiş olabilir.
ben artık telefonumdan da video çekiyorum ona göre. En iyisi Berro, biz burada bir videomuzu bir bitirelim. Bay bay.
Görüşürüz.
Bay bay.